Evet, herkese merhabalar. Ben Mert Oktay. Sizinle bu videoda bilgisayarda editlediğiniz bir videoyu TikTok'a yüklerken Premiere'de hangi ayarda export almanız gerekiyor bunu paylaşacağım. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi ee, yani artık TikTok'un da kullanıcı sayısı bayağı yükseldi. Yani insanlar sadece e, TikTok'a atacağı videoları uygulama üzerinden yapmıyor. Bunun için Premiere gibi montaj programlarını kullanan insanlar da var. Yani bunları merak edenler de var. Bilgisayardan nasıl yapabileceğini. Yani bir video yaptım işte Premiere'den, bunu TikTok'ta görüntü kaybı olmadan nasıl yükleyebilirim gibi bir şey düşünüyorsanız şimdi size sekans ve export ayarlarını paylaşacağım. Ben kendim yüklerken de buradan, yani bilgisayardan yapıyorum montajları, TikTok'a öyle atıyorum. İlk başta önce bir sekans açmamız gerekiyor. Sekans için de e, ben Story ile aynı sekansı kullanıyorum. Yani Instagram Story'de de dokuza on altı olduğu için TikTok'ta da aynı sekansı kullanıyorum. Dediğim gibi eğer ki çekim yaptığınız video kaydı elli kare ise buradan elli kareyi seçeceksiniz. yirmi beş kare ise yirmi beş kare ya da işte altmış kare ise altmış kareyi, otuz kare ise otuz kareyi seçeceğiz. Ama şöyle bir şey biliyorum ben. Siz altmış kare çekim bile yapsanız TikTok onu otuz kareye düşürüyor diye biliyorum. Ee, ama yine de siz kendi hangi kare formatında çalıştıysanız onu seçin. Bazı işte telefonla mesela çektiniz videoları, bilgisayar atıp montaj yapacaksınız. Bazı telefonlar mesela yirmi dokuz doksan yedi çeker, bazısı elli dokuz doksan dört çeker. Buradan şuradan pro, e, videoları buraya aldığınız zaman görürsünüz zaten. Frame rate'de yazar. Kaç F P S oldu? Yine altmış kare üzerinden çalışayım. Yani elli kare de diyebilirim. Hani elli çalışıyorum, hadi elli diyeyim. elli kare üzerinden göstereyim. Sekansı açtık. İşte videoyu, montaj yapacağımız videoları e, time'a atıyoruz. Burada bize zaten söylüyor. Diyor ki senin diyor attığın video ile sekansın diyor ayarı tutmuyor diyor. Ne yapalım diyor. İstersen değiştireyim ben diyor sekansı. Biz buna diyoruz ki hayır, sen change etme. Aynı şekilde kalsın. Şimdi buradan görüntüyü attıktan sonra şu şekilde oturacak. Sizde oturmayabilir, böyle fazlalık gibi de olabilir dışarıdan ya da içeride ufak da kalabilir. Onun için buradan sağa tıklıyoruz. Set to frame size yapıyoruz. Ama alt üst siyah boşluk kaldı. Bunun için de buraya çift tıkladıktan sonra buradan edit diyeceğiz. Evet.
Kontrole geleceğiz. Buradan hemen sol taraftan. Şuradan skaladan burayı videoyu yaklaştıracağız. Yani şu çerçeveye tam oturtacağız. Yani dik çektiyseniz zaten video direkt oturur da yatay bir video yapacaksanız bu şekilde yapmanız lazım. İşte yaptık, bitti. Montajımız, her şeyini yaptık. Export alacağız. Kontrol M ya da Command M ya da e, New'den Export Media deyip de export penceresini açabiliriz. Buradan yine benim yaptığım hazır TikTok vardı kayıtlı. Şimdi bunun size ayarlarını söyleyeyim. Burası zaten hani bin seksene bin dokuz yüz yirmi, işte elli kare demişiz. elli kare. Yani export'ta elli kare alıyoruz. Daha sonradan e, render maximum deyip diyoruz. Bunu eğer ki seçebiliyorsunuz, hard seçebilirsiniz. Yoksa ben seçemediğim için soft'ta alıyorum. Buradan daha sonra değiştirmeniz gereken şey şu. Bitrate'i. TikTok'un bitrate'i on beşe on iki. Yani en iyi sonucu veren export bu. Yani on iki ile on beş arası. Yani siz bunu gidip de mesela şeyi yükselttiniz, bitrate'i. Zaten bitrate yükseldiği zaman buradaki megabyte de yükseliyor. Atıyorum siz bunu gittiniz otuz yaptınız. Çok iyi olsun diye. Ama TikTok bunu yapmıyor işte. TikTok diyor ki sen onu kırk da yapsan, otuz da yapsan bu adamlar bunu düşürüyorlar kalitesini videonun. Senin yüklediğinin aksine. Bu yüzden yapmanız gereken bunu on beş diyeceğiz maksimumu. Düşüğünü de on iki diyeceğiz. Bize işte on üç, on dört, on iki aralığında bir exportla TikTok'a yükleyecek. Aralığı bu. Bunun dışında herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Başka bir değişken yok. Yani aslında sosyal medyaya alacağımız exportlarda iki tane önemli şey var. Birincisi çalıştığımız sekans, yani işte bu bin seksene bin dokuz yüz yirmi. Yani buradaki, e, pencere önemli. Çalışma aralığımız. İkincisi de bitrate. Yani en büyük sorun zaten videonun kalitesinde bitrate'ten çıkıyor. O yüzden bizim en iyi bitrate aralığını bulmamız gerekiyor. Ben deneme yanılmayla da baktım, düşük de attım. Bunu işte bazısı beşe üç yapmış. Hani daha çok bozuyor diye. Bazısı burada gitmiş G B R kırk yapmış. Yani kırka adamı yükletmezler. Yani kırkta iki yüz yetmiş megabayt oluyor zaten. Bunu size yükletmezler. O yüzden yapmanız gereken on iki ile işte buraya yazarsınız on iki, buraya da on beş aralığında size kopyalar. En iyi sonucu ben bu şekilde aldım. Hani YouTube gibi bir öneri paylaşmamış TikTok. Şu aralıkta atarsanız daha iyi olur diye. O yüzden ben kendim deneme yanılmayla bakarak buldum. Hani Export aldım, TikTok'a yükledim, baktım bozuldu mu bozulmadı mı görüntü. En iyi ayarı bu şekilde buldum. Siz de bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Bu video ile alakalı bir sorunuz varsa bunu yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.